Herkese merhaba arkadaşlar. Şakir Çavuş abimizde, abimizden bizim Azat'a, Azap'a, Faça'ya, Küçük Azap'a ciğer partisi. Oğulları Mert, Yiğit, Umutcan'a selamlarımı gönderiyorum. Aslan kardeşlerime selamlarımı gönderiyorum. Şakir Çavuş abime de selamlarımı gönderiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ciğerlerini yaptık. Bol bol koyduk. Dilediği kadar yesinler. Böyle ciğeri çok seviyor köpekler. Azat yesin, Paça yesin, Azap yesin, Küçük Azap yesin. Önünde kalan kaldık kalanları da yavrulara vereceğiz. Dolapta da bir on on beş paket var. Kazana çok yapmadık. Ee, şimdi yemeklerini verelim. Azap'tan başlayalım. O ciğer, ciğeri çok seviyor. Kesene bereket abim benim. Ciğeri Azap çok sever. Biraz nazlı yiyor. Evet, Azap Paşa ciğerin tadını çıkarsın. Azat Dola ciğeri çok sever. Oh. Azat da biraz sıcak. Belki şey yapmazlar ama yemekte biraz iştahları olmayabilir ama of. Azat Reis. Bana Şakir abinden sana bunlar. Paça geliyorum, bekle. Paça da çok güzel yiyecek. Sonra küçük Azap'ı. Oh, beğendin mi oğlum? Şimdi ben bunu makarnalı yapacaktım. Hayır dedim, makarnalı yapmayacağım. Ben saf ciğer böyle. Kaynadı, suyunda pişti. İçinde bol bol ciğerler var. Fazla yiyip de Allah korusun bir şey olmasın. Azat da istediğin kadar yiyebilirsin. Azap. Evet, sinekler var ama olsun. O da yapacak bir şey yok. Oo paşam. Beğendin mi? Çok beğenmiş belli. Haydi bakalım. Bırakalım oraya. Oo. Paşam. Arkadaşlar fazlasıyla koydum. Açmayacağım yemekten sonra. Şöyle bir saat iki saat yemeğini sindirsinler biliyorsunuz. Biz paçayı o şekilde kaybettik. Yemek yedik. Yemek ısmarlayan bir abimiz vardı. Sağ olsun. Yemeği ısmarladık. E, paça kapı, kapıyı açtılar. Köpeklerin hepsi birden kaçtılar. E, hepsi yedi aslında. Yalnız şöyle bir durum vardı. Paça geldi burada karabaşların o eniklerle bir taklaştı böyle. Bir hırgür yaptı. Bir zıpladı, şey yaptı. Hayvanın midesi döndü. Sonra veterineri aradık. E, veteriner iğne batır dedi. Aslında e, çok daha iyi bilgi verebilirdi, verebilirdi. Ben şimdiden şey yapıyorum. Tabii pişmanlıklar fayda etmez. O anda arkadaşlar paçanın midesi döndü ya. O anda ben birisinin yardımıyla paçanın arka ayaklarından tutup havaya kaldırıp şöyle sallasaydım belki o mide normale dönebilirdi. Bilgi çok önemli. Bakın. Paça sprey sıktırmıyor. Burasında da yara var. Bilgi çok önemli. Bilgi hayat kurtarır. Keşke öyle yapsaydık. Belki de kurtulur dedim ya, Azap ciğeri çok sever diye. Tabii buldu önünde nazlana nazlana yiyor. Küçük Azap iştahsız. Bakın oraya koyduk. Birkaç gündür yemiyor. Ee, Yani sıcaktan mı, karnı tok mu? Şimdi Azap yiyor. Paça götürüyor. Azap bayağı bir yedi aslında, dedim ya bol koydum diye. Bakın tasın yarısına indirmiş. Doydu. Bunları ne yapacağız? Bunları dolduracağız. Dolaba koyacağız. Gene vereceğiz. Gene yedireceğiz Azat'a. Paça yiyor. Fazlasıyla koyduğumuz için antik hadi sen ye kızım. Tamam, çünkü Şakir abi e, dedi ki diğerlerine kalanları da diğerlerine yedir. Antika da biraz yedi. Heh, Azap gel bakayım. Azap niye böyle nazar değdi bu hayvana ya? Vallahi. Hiç yanaşmadı yani birkaç gündür iştahsız. Heh. Paça da yedi. Antikam da yesin. Şimdi bunlardan yavrulara vereceğiz birazdan. Geri kalanlarını ayıracağız. Akşam üzeri yedireceğiz. Ama yediler. Yani hayvan karnı doyunca yedi. Antikam çok güzel oldu maşallah. Bak geliyor bak. Ne geliyor bak size var ya. Efsane bir yemek geliyor bak. Annem e, sabah biraz yedirmiş. Ama dediğim gibi ayıracağız, onları yedireceğiz. Hepsini yedireceğiz. Gel bakalım buraya Kanas. Ulan buraya şey koyalım anne ya. Bu, bu, bu yetmez. Buraya kaya koyalım şeyle ya. Bir tane ince bir taş koysak yeter. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Haydi bakayım. Oho. Oh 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 oh. Kızım. Ciğer. Şuna fiziğine bakın ya. Evet, ciğer yemeğimiz. Kanas, Kanas çok yakışıklısın. Kanas. Allah Allah. Sıcak. Sıcak dolu, yani yemek değil. Hava sıcak. Görüyor musunuz ciğeri? Haşır haşır haşlandı. Suyu muyu hepsi kanasım yiyor. Hadi bakalım. Evet, siz demek ki akşam yiyeceksiniz. Gene karnınızı doyurdunuz. Yavrular. Bak kanası görüyor musunuz? Yemeğine çok ters. Kanasım fena ya. Ee, akşama vereceğiz onlara. Şimdi sıcakta böyle yapıyorlar. Onları güzel bir kaseye koyacağız. Bidona, do şeye, kovaya. Dolapta saklayacağız. Akşam yedireceğiz. Üf, şuna bak şuna. Aa, o bızlık kaçtı gene ya. Ha, sert, çok sert. Ya, kimseyi yanaştırmıyor. Bu yılki yıldız, Azat Yıldız üretimlerimiz efsane oldu. Gerçekten çok güzel yavrular oldular.
Evet. Bu kızlarımıza veriyoruz. Abimizin dediği gibi onlara da ver dedi. Evet, kızlarımız güzelce yiyor. Şimdi biz fazla koyduk. O yüzden bayağı yediler. Yani nereden baksanız bir kilo, bir buçuk kilo yediler arkadaşlar. Oh ne güzel yiyorsunuz. Kurt kızım Şirin. Oh fındıkım. Ciğer sevilmez mi? Köpekler ciğere bayılırlar. Abi Şirin çok farklı ya. Gerçekten Şirin inanılmaz bir fenotipe sahip. Size kangal işte. Belki tamam mesela bacısıyla, Lady ile çok dikleniyor, çok kapışıyorlar ama tamam diğer köpeklere karşı belki yaş itibariyle şey yapmıyordur. Ama Şirin arkadaşlar, Şirin düşünsenize davarda olduğunu yani. Kurda da aynı şekilde tepkiyi verir. Davara da çok iyi gider. Çok güzel bir kız. Bulmuşsun yemeği. Lavoş kim benim? Hadi ye oğlum, o senin, tamam mı? Yedin mi, doydun mu? Aa, önünde kalsın zavallı. Yo, yemiyorsan dur onları götürelim. Zeyna'ya ve Sultan'a verelim. Hamile. Ait. Fıstığım benim, çok güzelsin ya. Dur bakalım, kamerayı kapatma. Evet, Zeyna da orada yiyor. Dışarıda yediremiyoruz. Hepsi birbirine karışır. Burada güzel güzel yiyor Zeynoş. Gel Zeyna. Şirin efsanesin ya. Yemin ederim. Çok güzelsin ya. Evet. Zeyna da burada yiyor. Şakir Çavuş abime, oğulları, aslan kardeşlerim Mert, Yiğit, Umutcan'a selamlar olsun. Bayağı aldık, yaptık. Bundan öncesinde arkadaşlar ee, bir yavrulara yedirdik. Ondan sonra burada kalanlar var mesela, bakın böyle. Onlar duruyor. Ee, yaklaşık bir kırk beş elli kiloya yakın var. İşte yavrular yedi. Onlara parça parça verdik. Ee, bugün dediğim gibi annem biraz sabahtan vermiş. Bunlar ama yeteri kadar yediler. Oh, Zeynep vallahi götürüyor. Sultanımız hamile. Fıstığa bir tas daha geldi. Oh, en çok siz yediniz kızlar. Hep erkeklere veriyoruz ondan değil mi? Oh. Zaten e, Sultan arkadaşlar var ya, o kadar çok yemek yemeyi seviyor ki. Şu anda bayılarak yiyor, bayılarak. Ciğer, bunlar taze ciğer. Bildiğiniz markette alınan, marketten alınan ciğerler.
Ayıp söylemesi, bazen ben de alıyorum, yapıyorum böyle pilavlı milavlı, çok lezzetli oluyor. Oh ye kızım ye, size bugün daha yeter bu ha. Sen onu çatlayana kadar yersin sultanım benim. Aferin Zeynuş'um. Aferin benim. Zaten Şakir abi Zeyno'ya da ver demişti. Ya şu şirine bakın ya. Çok asil, çok arkadaşlar yani bu paça için söylüyorum yani üç buçuk dört yaşına geldiği zaman daha da oturacak. Şirin e, mesela dört yaşlarında falan yani tam ekeleşecek, tam oturacak. İnanılmaz bir kangal olacak. Yani çok güzel kangallar var ülkemizde. Çok e, beğendiğim kangallar var. Arkadaşlar Şirin çok farklı ya. Böyle fenotip, renk, işte ne bileyim yani Şirin, ben Şirin gibi böyle farklı bir türde bir kangal göremedim. Şirin gerçekten çok farklı bir boy. Yavuşum. Sana ne oldu Azap be? He? Sana nazar değdi oğlum ya. Bir ayağın başladı. Şimdi birkaç bak babası gibi nazik nazik yiyor. Şimdi bunları burada bırakacağım arkadaşlar. Ee, burada istedikleri kadar yesinler. Burası zaten serin bir yer. Ee, bozulmaz yani, bir şey olmaz. Ha, burada hepsi aa, bak. Salt ciğer. Löpür löpür ciğer. Burada istedikleri kadar yesinler. Fıştık. Fıştık fıştık. Şirin. Fındıkım. Şirinle Paşa. İşte harika bir paça soyu. Yani sadece bir taraftan değil yani iki taraftan da paça soyu arkadaşlar. Bir taraftan paçanın öz kızı Şirin. Bir taraftan paçanın öz oğlu Paşa. Anneler ayrı ama damarlar bir. Çok güzel olacak bence. Deli fikir. Azat Toy'u şimdi köyde aç. <laughs> Babam duymaz. Köyde açamam. Ya şu an köpekler de yok ama Azat Toy gider bir yerden bulur çıkartır. <laughs> Dalar ona. Evet. Paça da burada. Azap içeride. Küçük Azap içeride. Ee, tekrardan çiftliğe gidecekler. Gittim onları çiftlikten aldım geldim. Ee, tekrardan Azat Toy'u ve Paça'yı çiftliğe götüreceğiz. Azat Toy biraz gelsin, köye gelsin. Oğlum kız arkadaşlarından artık yeter, biraz dinlenmeye al yani. Dumanın yakasından ayrılmıyorsun Azat. Azat da bu sene şov yaptı. Gurce'den deseniz, ondan sonra Yıldız'dan, Duman, Bozi.
Dört dişiden Azatto'nun yavruları olacak. Çılgın Azatto'nun deli yavruları. Küçük Gurce'nin küçük dumoyu, dum, küçük e, yamo, yamanı, yamoş diyoruz ona. Duygulanıyoruz. Onu ayırdım. Bozi'nin, Bozi'den de düşünüyorum. Paşa'dan düşünüyorum. Dumandan zaten ayıracağım. Azat'ın dumandan olan yavrusunu. İnşallah böyle bir iki erkek, iki dişi harika olur. Hayırlısı diyelim. Tekrardan Şakir Çavuş abime selamlar. Değerli abim. Kesene bereket. Allah birini bin etsin. Çok sağ ol, var ol. Bizim aslan kardeşlerimize de gözlerinden öperim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.